Kaç kilometre? Altı kilometre. Şey coğrafya. Dokuz kilometre.
Sayın Valim, Sayın Bakanım, Sayın Vekilim, değerli misafirler, Sayın Başkanım.
Burada e, enerji sorumlusu arkadaşımız da burada. Elektriği gelecek. Sonra e, yeniden özel kooperatifler getirecek. Onlar e,
Çok Ama o çok, çok kısa.
Şimdi komutanım ilk geldiğinde biz hemen konuştuğumuzda aynı şeyi söylediğinde şurası hemen onu da başlatıldı ve çok çabuk ilerledi.
Uğraşıyor.
Sağ olsun komutanımın çok emeği var orada.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Ne zaman biter bu yol?
Bu sene bitecek efendim.
Ve sadece Marmaris bölgesinde endemik olarak yetiştiği e, bilinen bir çiçek efendim. Bu bölgede bol miktarda yetişiyor bu çiçek. E,
Ee, şimdi Sayın Valim yaklaşık on beş kilometre e, Tandır tarafından enerji getirmemiz gerekiyor Sayın Bakanım.
Evet.
Oradan yol boyu enerjinin gelme ihtimali yok. Çünkü yüksek gerilim gelecek virajlı. Biz yollardan değil de direkt Tandır'dan buraya nihai bir şekilde ip şeklinde düşünelim efendim. Orayı kamulaştırarak geleceğiz Sayın Bakanım. Yol boyu gelme ihtimali.
Kaç kilometre?
Orman değil mi zaten orası? Ormandan kamulaştıracağız efendim.
Ormandan da öyle mi gerekiyor?
Evet efendim.
Osmaniye civarından gelen var mı?
Var efendim. Yaklaşık yüzde otuz civarı var.
Yani burada oturan Osmanlı ne kadar? Sizler mi geliyorsunuz?
yüzde otuz civarı. Yani yüzde yirmi beş otuz civarı Osmaniye bölgesi.
Osmaniye civarından geliyor.
Dört yol Osmaniye bölgesinde oturan.
İşte kalan kalan kısmı da bizim İslahiye tarafında. Şimdi burası tabii uzun yıllar önce bölge halkının yerleştiği e, dünyanın en güzel e, yaylalarından birisi. Ne yazık ki Türkiye'nin birçok bölgesinde olduğu gibi terör buraya da yerleşince maalesef e, terörle anılmaya başlandı. Buradaki yurttaşlarımızın bir kısmı yine gelip gitmeye başladı ama e, tabii biz burayı hem bölgeye hem ülkeye açamadık. Terör nedeniyle buraya bazı hizmetleri getirme fırsatı da olmadı. E, şükürler olsun son dönemde terörle mücadelede kat edilen mesafe e, burada inanılmaz bir e, başarıyı beraberinde getirdi. İşte Afrin operasyonuyla başlayan, daha sonra içerideki takviye operasyonlarla devam eden süreçte güvenlik e, sağlandı. Güvenlik sağlanınca haliyle adında olduğu gibi yaylanın işte buraya huzur geldi. İşte devlet bütün temsilcileriyle, valisi, belediye başkanıyla, emniyet müdürüyle, komutanlarıyla bu bölgede e, eksik kalan kısımları e, yapmak için seferber oldu. İşte yol, su, elektrik, e, işte telefon gibi e, talepleri var. Bunlar aslında çok kolay talep. E, yani yerine getirilmesi kolay işler. Çünkü Zaten hükümet yirmi yıl boyunca burada Türkiye'nin her yerinde bunları çok fazlasıyla yaptı. E, buraya da yapar. Ama dediğimiz gibi terör nedeniyle gelme fırsatı yoktu. Dolayısıyla şükürler olsun güvenlik tesis edildi. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde emeği geçen e, tüm yiğitlere ben buradan bir selam göndermek istiyorum. E, bize bu e, güvenli ortamı e, sağladıkları için. İnşallah kalan kısmını da devlet olarak e, siyaset kurumlarıyla, e, kamu kurumlarıyla kalan kısmını da biz yapacağız. E, ve burası hak ettiği yere gelecek. Dünyanın e, gerçekten sayılı yaylalarından birisi. E, endemik bitki türü en zengin olan bölgelerinden bir tanesi. İnşallah burayı hem Türkiye'ye hem dünyaya tanıtacağız. El birliğiyle yapacağız. Ve bundan dolayı da ben herkese teşekkür ederim.
Türkiye terörle mücadelede altın çağını yaşıyor. Sadece Gaziantep'te değil, Türkiye'nin her bölgesinde bu anlamda olağanüstü bir başarı var. Bu vesileyle şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu geçen hafta bir açıklama yaptı. Hatay'dan Adıyaman'a kadar Amanosların tamamen terörden temizlendiğini. Gördüğünüz gibi biz de Amanoslardayız. Terörden temizlenince imar ve inşa işleri daha da hızlanıyor. Buraya geçmişten başlayan bir turizm bölgesi planlaması var. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımızla, vekilimizle, mesai arkadaşlarımızla birlikte kim ne yapacak, hangi sürede yapacak onu planlıyoruz. Önemli olan bu doğal güzelliği bozmadan bunun olabildiğince turizme ve yerel e, vatandaşlarımıza, hemşerilerimize açılması. Ben bir kez daha emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Ee, vekilimin, valimin söylediği için önce buranın emniyette ve güvende olması gerekiyordu. Hakikaten bakanımıza, Cumhurbaşkanımızın başkanlığındaki bu iradeye ve sonuçtaki bu gelinen noktaya, komutanımıza ve bütün ekibe çok teşekkür ediyoruz. Burası şu anda çok güvenli. Biz daha önce de bu konularda çalışma başlamıştık ama bu aşamaya gelmediği için ilerletememiştik. Biz yeşil şehiriz. Çok önemli. Bu artık bütün dünya kabul etti. Ayrıca biz turizm çeşitliliğini artırmaya çalışıyoruz. Bir kültür turizmimiz var ama beraberinde muhteşem bir yayla turizmi var burada. bin dört yüz rakımda biyoçeşitlilik ve kuş çeşitliliği bakımından elimizde büyük bir hazine var. Bize söylenen Akdeniz'in içerisinde Karadeniz e, ikliminin olduğu ve çeşitliliğinin olduğu, dünyada başka yerin olmadığı söyleniyor. Olağanüstü büyük bir zenginlik ama hiç bunları konuşamamıştık şu ana kadar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Valim koordine ediyor. Vekilim Ankara'daki bütün işlerimizi yapıyor. Biz de yerelde imar master planı ile birlikte hemen e, ilçedeki kaymakamımız ve belediye başkanımız hakikaten çok başarılı ve gayretliler. Birlikte bizim ekiple birlikte buranın yolunun açılması, suyunun getirilmesi, işte elektriğinin koordine edilmesi ve imarda bizim artık yayla turizminde çok daha doğru modeli oluşturmamız lazım. Şimdi bir teknik ekip oluşturuyoruz.
İyi yayla turizmin örneklerini inceleyecekler. Çok hızlı biz önümüzdeki meclise getiririz. Vekilim doğru söylüyor. Bunlar bizim için çok kolay işler. E, hemen imar master planı yapmamız lazım. İmar master planı ile birlikte aydınlatmasını yapmamız lazım. Ve beraberinde elektriği e, ve bütün altyapıyı getirmemiz gerekiyor. E, İş bizde. Valim bize gerekli talimatları verdi. Bütün ekip olarak buradayız. Latif Bey.
Latif Başkanım.
Adam, adamda sorun var. Buraya düz giyiyor. Bu, bu buraya giyilecek gömlek mi?
Hayır.